Şimdi sıra geldi checkbox ve radyoları değiştirmeye. Bunun için internetten edinebileceğiniz veya kendiniz düzenleyebileceğiniz, Photoshop'ta kendiniz de düzenleyebilirsiniz. Check ve Checked isimli iki tane resim dosyası ve Radyo ve Radyo iki isimli iki tane resim dosyası oluştur-, oluşturmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra öncelikli olarak varsayılan, mesela bu buton için select, birazdan select'i de yapabiliriz. Select için de aynı şey söz konusu. Bunların varsayılan şu düzenlemesini temizlemeniz gerekiyor. Bunun için de C S S üç ile geliştirilen bir özellik var. Bunu radyo butonuna ve checkbox'lara ne yapıyorum? Uyguluyorum. Nasıl bu komut? Appearance. Evet. Bu komutu uyguladığınız zaman Chrome'da çalışmayacaktır. Sebebi? Bunun için üç tane kod yazmanız gerekiyor. Chrome WebKit bir tarayıcıdır. WebKit kategorisine girer. WebKit'e yapıyorsunuz. Bir de Mozilla'yı baz almak için eksi WebKit eksi, eksi moz eksi şeklinde komut koyduğunuz zaman görmüş olduğunuz gibi bu duruma geldi. Şimdi bu durum ne demektir? Varsayılan özelliğini siliyor. Özelliğini sildikten sonra bunlara check, checked olduğu zaman bulundurulacak durumunu koyacağız. Tabi bunun genişlik ve yükseklik değerleri ikisinde de aynı olduğu için bunları giriyorum. Boyutunu giriyorum. Kenarlarını siliyorum. Artık kenarlı kullanmayacağız. Hiçbir şey yok bakın burada. Şimdi input radyoya, radio'ya, değil mi? İngilizce'de radio deniyor. Background image bölümüne U R L img slash radio P N G mi? Neydi onun ismi? Radio P N G. Bunu koyuyorum. İsterseniz tek satırda yapalım yahu. Kopyalaması kolay olur. Evet, şu anda bu. Ve tıklanıldığı zaman da, yani checked olduğu zaman da radio ikiyi koyuyorum. Hop, bu şekilde. Tabi diyeceksiniz ki bunların üçü birbirinden bağımsız mı? Evet, bağımsız. Çerçeveler bağımsız bir kere. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi oldu. Aynı komutun checkbox versiyonunda yapalım.
Bir tanesini check demiştim. Bir, bir tanesi checked demiştim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çıktı. Siz istediğiniz gibi de biçimlendirebilirsiniz. Ben böyle basit bir biçimlendirme yaptım. Siz daha farklı bir biçimlendirmeye tabi tutabilirsiniz.